Herkes yemeğe inmek üzeredir. Ben her şeyi hazırlayayım.
Gerçekten de. Thapki küçük düştüğü zaman hoşuma gidiyor. Babamın boyasına tüy dökücü kremi de ben koydum. Ama cezasını Thapki çekti. <laughs> O asıl şimdi görecek. Bu daha başlangıç. O kıza öyle bir şey yapacağım ki kimsenin suratına bakamayacak. <laughs> Peki, sonra görüşürüz. Hoşça kal. Ah, Thapki sen... Bir arkadaşımla konuşuyordum da.
Yeter. Ben her şeyi duydum Şada.
Duydun çünkü duymanı ben istedim.
Nasıl bu kadar alçalabiliyorsun? Biliyorum beni sevmiyorsun ama bana zarar vermek için bu aileye eziyet edebileceğini bilmiyordum. Hem de babama böyle bir yanlışı yaparak.
Sen neden bahsediyorsun Thapki? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Yeter. Evdekilerin önünde masummuş gibi davranmana hiç gerek yok. Çünkü ben senin gerçek yüzünü biliyorum. Babamın boyasının içine tüy dökücü kremi sen koydun. Sonra da suçu bana attın. Böyle ucuz şeyler yapmayı bırak Şada. Yoksa istemeden de olsa bu yaptıklarını herkese anlatmam gerekecek. O zaman kimse seni affetmeyecek.
Anne, şunu gördün mü? Sana ne oldu Thapki? Neden kendi hatan için beni suçluyorsun? Neden?
Thapki, ne diyorsun sen?
Baba o...
Gördün mü Balo? Affedilir affedilmez gerçek yüzünü nasıl gösteriyor? Kendi hataları için Şada'yı suçluyor.
Bu kıza ne oldu bilmiyorum.
Boş ver babaanne. Sen affet onu. Yüzünü örttüğü için bu kadar kızgın. Çok öfkeli ve bu yüzden öfkesini çıkaracak yer arıyor. Ben de bu evde yeniyim. O yüzden de öfkesini bana kusuyor.
Thapki, sen kendi hatan için başkalarını mı suçluyorsun? Bunu senden hiç beklemezdim.
Baba, lütfen beni dinle. Ben, ben kendi kulaklarımla duydum.
Ne duydun? Söyle, herkes burada. Herkese söyle, ne duydun?
Tamam, madem herkese gerçeği söylememi istiyorsun. Anne, babaanne, biraz önce o telefonda...
Telefonda ne? Ne telefonu ha?
Eğer bu evde yaşayacaksan bu evin kurallarına uyacaksın. Kendi hatan için başkalarını suçlamayacaksın, anladın mı? Hadi gidelim.
Bu neydi şimdi Şada? Neler oluyor böyle? Ne yaptın sen?
Anne, anlamıyor musun? Ben anlatayım. Herkesin akşam yemeğine geleceğini biliyordum. Bu yüzden bilerek Thapki'nin yanında telefonda konuşuyormuş gibi yaptım. Babamın boyasına tüy dökücü kremi benim kattığımı söyledim ve o da duydu. Sonra neler olduğunu gördün mü? Fark ettin mi? Babam da bu kez babaannemle birlikte benim tarafımı tuttu.
Ama bu kadar küçük bir meselenin ne faydası olacak?
Faydası olacak anne. Bugün Thapki bana küçük bir suç attı. Herkes benim yanımda durdu. Düşünsene, ileride Thapki kıskançlığından beni öldürmeye çalışsa herkes ne düşünür? He? Babam onu bir daha asla affetmez. Anne, sen yanımda ol yeter. Göreceksin. Bu evin en güçlü halkası, son kalesi, demek istediğim babam Thapki'den öyle bir kopacak ki. Ben babamı Thapki'den mutlaka koparacağım. Sonra da Thapki bu evden gitmekle kalmayacak. Bu evden kovulacak.